Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Brawl Stars videosundan yeni kostüm çıkardım. Tüm yeni kostümlerimi göstereceğim. Bir tane Grafiti Stu, bir tane Frank Byron, bir tane de Grafiti Ali. Hep grafiti kostümler var acaba? Sokak kıyafeti. Maça girdi. Bot geldi. <laughs> Sıkıştı. Poco vur. Öldüler. Şuradan. İnternet çekmiyor. Kapattım orayı. Geldi buradan. Allah! Ne oluyor ya? Kazandık. Görevim yok. İnternette bir sorun var, bakayım. Bağlanıyor diyor. Bağlanmıyor. Kayıtlı bağlan o zaman kayıtlıysa. Ya ne oluyor? Aa, tümünü al. Bismillah. Ya beş yazdı. Öf ya. Abi seviye iki ben anlamam ondan yani. O kadar emek harcamıştım ya. Haydi ne oldu? Bir dakika. Oha.
yirmi ikiye kadar mı? Star hediyelerini ben ne yapayım ya? En sonunda ne var? üç yüz kırka geleceğim. Ya da daha fazla. Oho, bu sona kadar gidiyor. En sonunda ne var acaba? Altın, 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 altın. Neyse giriyorum. Girdi. Öldürelim. Gel lan. Ya Allah'ım. Bak. Orada biri bana pusu kuruyorsa. Bir dakika Lola'ya bir geçeyim. Tahmin ettiğim gibi kuruyormuş işte. Allah. Ya ne yapıyorsun ya? Allah. Hayır. Sıkıştım. Sıkıştık. Allah. Ah! Öl sen ya. Öl ya. Aha, bir dakika. Kaze vur hadi ya. Ne yapıyorsun? Aa, bot geldi bize. Al, sıkıştın orada. Ne yapacaksın şimdi? Al abi ya. Adam yirmi üç yük olmuş.
Ya üf. Kulüpten mi ayrılsam, canım çok sıkılıyor. Sherlock'i geçmek istiyorum. Yani az kalmış rekoruna. Hızlı kasıyorum. En son yirmi altı binlerdeydim. Ee, arkadaşım o hava atıyor. Ben de hava atacağım. Bana ne ya? Zaten önceden bana hava atmış. Oğlum bu gizemli kostüm gizemli diye bağırmıştı. Ben de her şeyin Byron yapmazsan yapmazsam adam değilim. Şey nerede? Byron'un. Tamam. Şeyi şövalye yapacağım. Şövalye. Tamam, böyle güzel oldu. Yani yeni bir profil olduğuna göre güzel. Hmm. Ne oynasam? Jumpsuit oynamak istiyor. Gir artık. Allah'ım. Allah'ım ya. Buraya atsam ne olur? Aa. Aa! Aha. Aha. Aha, öldüreceğim. O buraya gelecek kesin. Aha. Hayır. Aa!
Aa. Gel buraya ya. Aa, Meeple, Meeple. Abi, abi özür dilerim abi. Gel çek buraya. Gel, gel artık. Ya. Sıkış. Üf, yeter ya. Abi. Üf, vuramıyorum ki. Oyun kasıyor. Altını ne ara aldım ben? Hem kostüm alacağım. Ya da almayacağım. Bakayım bir. Ona göre alırım. Süper Ender alabiliyor muyum? Bir elmas mı? Gerçekten bir elmas için otuz elmas mı çekeceğim? Subway Surf. Grafito, grafiterli. Ya bu Ender olmayı mı hak ediyor gerçekten? Şövalyeler. Hiç yani gitmediğim bir burada işbirliğine bakacağım bakalım. Bura ona hiç bakmadım. Başka neye bakmadım? Buraya bakmadım. B T yirmi bir. Brown. E aynı şey bu B T yirmi bir ve Brown. Aynı şey. Bir şeye bakacağım. Profilim bot profili yapacağım. Ya hesabı iki bin on dokuzda açmış gibi. Rosa mesela. Shelly. Aa, bu kostümlü. Kostümsüz.
Hatta eski iki bin on dokuz şey yapacağım, dur. Bence Rosa iyi ya. En çok bot görünen. Hmm. Bence Rosa. Rosa bayağı bir bot gözüküyor. Bot gibi oldum. Şimdi görenler sanacak ki hesabım çalındı. Bu bize kim ya? Profil çok kötü oldu. Ya bu kostüm çok <coughs> Ne oluyor ya? Hangi savaşçıyı oynasam? Mortis mayın yapacağım. Bak Beyza diye biri var. Ağlayın ünvanını kullanmış. Ben onu bir aldatırsam. Beyza şurada. Evet orada. Bak takım arkadaşı varsa. Allah. Çok kötü. Buradan mı gitsem? Nereden gideyim? Hop hop. Dur Beyza'yı öldürmeye çalışacağım da. Dislike atacağım, kudurtacağım ona. Sen ağla. Ya bak Edgar üstüme atlarsa hiç şaşırmam. Allah. Öldük. Ya ne yapıyorsun ya?
Bir tane maç kaybedersem ceza çekeceğim. Mesela en sevdiğim oyuna dünyanın en kötü oyunu diyeceğim mesela. Hmm, ne yapsam? Ay ne alsam? Amber alayım. Colette sıkıntı ya. Kaç. Kaç. Bot taklidi yapsam ne olur acaba? Geber. <laughs> Edgar'ı öldürürsem valla. Edgar'ı alabilirim. Kaybetmemem gerekiyor sadece. Ki Roblox'a bağırmayayım öyle. Ya sen yine mi geldin? Bulaşma abi bak. Bu, bunu buraya atıyorum. Ölmek isteyenin içine gelebilir. Colette gel koçum.
Kaç veriyor?
Ah geldi ya. Of yanıyor. Hayır. Hadi lütfen ya. Lütfen ya. Kazan. Ultin yok mu? Ultin yok mu?
Bana da bana da ayırsaydın telefona getir.
Ultisi yok.
Tamam, on kilo da ben. He. O, oraya hayrını orada da koyabilirsen olabilir. Hayrını verirsen parasını oraya gider de
Trank'ı öldüreceğim galiba.
Getirdim.
Aha ölmedi.
He, sen
Takım ama iyi oynuyor.
o, o zaman oradan alırım.
Ya kaybettik. Maalesef söyleyeceğim. Roblox dünyanın en kötü oyunu. Neden böyle bir ceza yaptım? Bir dakika. En sona gideceğim.
Doğru, doğru.
Nan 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 nan.
Kaslarını ağrıyor, bir de rejim yapıyorsun. Aa, onda, onda vücut vücudun şey alıyor.
Sonuna mı geldim? Sonuna geldim.
Evet, evet. Kaç kilo oldu?
Ya üf, en çok istediğim kostüm bu.
Ben de yetmiş altı oldum.
Yani bu kostüm efsane bir şeyden daha iyi.
İki kilo zayıfladım.
Ben Mecha Mortis'i deneyeceğim nasılmış. Çünkü Mortis main'im neden olmasın?
Hareket yapıyorsun ya bir de tam ısırdık bir şey oluyor.
Alıştırma maçında deneyeceğim.
Biri geliyor mangal yapıyor, biri geliyor bir şey yapıyor.
Dene. Alıştırma maçı.
Bilmiyorum. Hmm. Hmm. Hedefi, hedefin kaç?
Bot gelmesi normal. Hmm. Büyük ihtimal Mortis main yaparım.
Çirkin olursun altmış beşte. Arif de bana bana kızıyor, Arif vermiyor diyor. Daha za- zayıflayacaksın, hastalığı geçecek diyor. Ben, ben diye bana etli yasak zaten.
Ay ben nasıl yeniliyorum? Ultiyi merak ettim.
Yağlı yasak, kızartmalar yasak, yumurta yasak.
Ultiyi deneyeceğim.
Beyaz, beyaz, beyazını yiyorum, sarısı yok. E, ekmeği de, ekmeği de yiyorum.
Aa yeter ya. Botları ölüp duruyorum.
Neden oldu bilmiyorum. E, ama ne olursa olsun ne içi ne ekmek, ekmek yesin yani. Simit de, al, simit de alıyorum. Hiç ucundan tutmuyor.
Üf, abi yenildik.
Alıyorum fiyatını iki mayalı siyah ekmek oluyor. Ama Arif yiyor, benim bir lokma yiyesim içimden gelmiyor. Halbuki bir tane koparayım yemeği veriyor.
Oh!
Öyle bir şey oldu.
Oh! Kazandım sandım. Kim öldü orada?
Hmm.
Daha fazla sinirlenmeden videoyu kapatacağım.
Çok.